Ümitlendirmek istemem ama Meral Hanım durumu tahminimden daha iyi. İnanılmaz.
Doktor ölmüyorum diye bozuluyor galiba.
Şaşırıyordur herhalde. Nereden bilsin senin başka gezegenden geldiğini?
Sensin uzaylı. Sinirlendirme beni.
Buraya ilk geldiğimiz zamanı hatırlıyor musun?
Herhalde. Bunamadım daha. Şu köşedeki kafede oturmuştuk.
Tam 3 saat hiç çenen kapanmadıydı maşallah.
Ne yapayım? Sen de ağzını açmadın. Ne sıkıcı adam diye geçirmiştim içimden.
Peki sonra? Ya
Sonra hakkını ödeyemem senin. Senin sayende çok mutlu bir hayatım oldu. Hiçbir pişmanlığım yok.
olmasın da zaten. Benim de yok.
Merak etme. Derinin babaanne dediğini duyana kadar hiçbir yere gitmiyorum. Kalk bakalım Esra Hanım. Oğlun sütünü bekliyor.
Meral teyze?
When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like the lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway With ease. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have the magic technique. When we sway, I grow weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have the magic technique. When we sway, I grow weak. I can hear the sound of violins long before it begins.
Suladım.
Bak baba bak.
Make me thrill as only
Bak şurasını sula.
Canım benim ya. Çok tatlı baksana.
Serseri.
Islanmadı mı? Peki. Hadi bakalım.
Ben çok ıslandım.
Çok iyi geldi anneme.
Islandım biraz.
Hepimize iyi geldi.
Çimenler, çiçekleri doldu ya.
Çok güzel yapıyor.
İyi ki yaptık.
Aferin sana. Ay çok güzel. Bir açıyor bir kapıyor, bir açıyor bir
Neredeyse yapmayacaktım.
Sulandın sen mis gibi oldu.
Ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
Ne?
Hatırlamıyorum öyle bir şey.
Hadi canım.
Hatırlamıyorum çünkü öyle bir şey olmadı.
Bu hortum da derinin hortumu olsun ha? Öyle olsun mu? Ha.
Çok güzel yaptın Deniz'i.
Aferin derin. Aferin derin.
Bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım.
Oğlum ne yapıyorsun oğlum be? Oğlum yapma be!
Sana herkesi ıslattım.
Islattın.
Orhan amca bir şey ister misiniz?
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
Tamam.
Sofra hazır Meral teyze. Ne yapayım?
Sen peyniri rendeler misin?
Tamam.
Ben de biraz daha yağ alayım.
Bu araba.
Yok artık, o horoz be.
Bu da araba.
Yok, o da kurbağa.
Bu.
Ya o uçak bir kere. Horoz nerede?
Bu.
Hı? Bu. Bu yoksa bu mu? Peki babayı ne kadar çok seviyorsun?
Bunlara kadar.
Ne kadar?
Bunlara kadar.
Baba da seni çok seviyor. Canım oğlum.
Aşkım, aşkım yavrumun ya.
Babaanne geldi.
Aa, babaanneyi bir öp, bir
Anne.
Babaanneye bir öpücük ver bakalım.
öp babaanne.
Oo, dur bir tane daha, bir tane daha.
Oh dünyam benim, dünyam. Hadi koş anne, koş.
Oh. Dur ayakkabısını al. Esra şu ayakkabıları al.
Haklıymışsın anne. İnsan baba olunca daha iyi anlıyor. Zamanında annesine ne kadar çok haksızlık ettiğini. Çok daha iyi anlıyor.
Çok iyi bir evlat oldun sen oğlum.
Olamadım. Olamadım anne.
Saçmalama.
Senin kadar iyi olamadım ben.
Bak bugün yeni bir pasta denedim. Bakalım beğenecek misin?
Beğeneceğim.
Bunun içerisinde ne var?
Koş koş.
Evet.
Hadi bakalım giyelim.
Gel.
Hadi şunu giyelim.
Gel.
Şunu çabuk giyelim ama. Hemen giyelim, çabuk giyelim, çabuk. Hadi giyelim, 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 giyelim. Dur giyelim. Dur telefon çalıyor, dur. Dur telefon çalıyor.
Gel, gel.
Bak deden arıyor, deden arıyor.
Gel dayı. Ha?
Bak, bak. Alo baba.
Spontan bakteriyel peritonsit. Ağır bir enfeksiyon. Ateşini düşüremiyoruz. Durumu kritik.
Kendisini görme imkanımız var mı?
Çok kısa.
Sağ olun. Doktor, içeri girmemize izin verdi.
Gel babacığım. Gel babaanneye gideceğiz.
Esra.
Babaanneyi çok seviyorum.
Gel babaanne dinlensin biraz. Biz içeride oturalım olur mu? Hadi siz gidin isterseniz. Tamam, bir şey olursa ararım ben.
Emin misin?
Gidin gidin.
Uykusu geldi zaten. Hadi gel.
Baban sana emanet.
Tamam. Merak etme. Sensiz ne yapacağız? Ben ne yapacağım?
Annen bunu sana vermemi istemişti. Aslında senin 40. yaşında kendisi verecekti ama kısmet değilmiş. Hadi aç bak.
Canım yavrum, bu defteri sana hamile olduğumu öğrendiğim gün tutmaya başladım. Bugün dünyanın en mutlu kadınıyım. Sana kavuşacağım, seni kucağıma alacağım günü iple çekiyorum. Bu defteri ömrüm yeterse sana 40. yaş gününde vereceğim. O güne kadar senin hayatında ne olursa, neler yaşarsan hepsini buraya yazacağım. Güzel günlerimiz, zor günlerimiz, birbirimize kızdığımız anlar olacak. Ama bir şeyi asla unutma. Seni canımdan çok seviyorum ve ölene kadar da seveceğim. Kendi hayat hikayene hoş geldin canım yavrum.
Canım oğlum derinim. Bu defteri bana babaannen hazırlamış. Ben de senin için devam ettiriyorum. Sen de kendi yavrularına bırakır bu geleneğimizi devam ettirirsin. Senin önünde upuzun bir hayat var. Senden dileğim hiçbir zaman gülümsemeyi bırakmaman. Annen ve ben şu anda beraber yazıyoruz bu satırları. Birazdan sen de kucağımıza geleceksin. Birbirimize sarılıp sana senin hikayeni anlatacağız. Kendi hayat hikayene hoş geldin canım yavrum. Kim? Derin konu. Bu? Ha? Oh. Bu kim bu?
Babaanne.
Babaanne seni ne kadar çok seviyor.
Sonuna kadar.
Ne kadar?
Sonuna kadar.